Türkçe rapin rezilleri. Karşınızda size yazdığım son. Titre ve kendine gel. Eykey is back to home. İlk seninle başlıyoruz fani. Hadesi sikeyim diyordun ya hani. İki yüzlü dönek ipne. Piyasa duysa buna derdi. Oh shit it's so fucking funny. Biliyorum geçmişini. Sana sorsak hep rappersın değil mi? Ama iki kelimeyi kuramayan salak. Bence kenar mahallelerde kullan rap yaptığın o körpecik dilini. Fiyatını söyle, vereyim fazlasını. Sikeyim lan ben bunların şu yalandan kavgasını. Şarkınızı değil sizi aldım elime. Sherlock gelse bile bulamayacak parçanızı. Sikeceğim şimdi hazır olun yeraltının tanrısını. Rapte regl ağrısını. Senden anca köle olur. Yedin Eykey'in kamçısını. Sıkı tut fanişenin tasmasını. Yoksa satacak bu salak beş para etmez kalçasını. Richard belki o zaman çıkartırsın boktan albümünün parasını. Ne oldu loser kızdın mı? Kaç punch attım lan saydın mı? Cehennemi tattığım tek yer İç ses'e aldığın kaydındı. Şimdi düşün taşın derinden Eykey beni nasıl sikti diye. Ye tırnakları sinirden. Temennim şu olur Tanrı'dan, Senin bu sektörden tez zamanda silinmen. Bunu al kulağına küpe olsun. Benim sikim büyük başarısızca yazdığım metinden.